Atatürk Orman Çiftliği içindeki yeni Cumhurbaşkanlığı Sarayı ilk kez görücüye çıkıyor. Cumhurbaşkanlığı'nın Beştepe'deki yeni yerleşkesi kapılarını ilk kez 29 Ekim törenleri için açacak.
Ekonomik ilişkilerimizi, ticari ilişkilerimizi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir'deki törenlerin ardından tebrikleri Aksaray olarak bilinen Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda kabul edecek. Erdoğan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda misafirlerini 1000'den fazla odası olan Yeni Saray'ın fuaye alanında ağırlayacak. Sabahki kabul töreninin ardından gözler akşam yapılacak resepsiyonda olacak. Yaklaşık 3000 davetli ana binanın arkasındaki geniş avluda bir araya gelecek. Yeni Aksaray'ın her noktasındaki konfor resepsiyon alanında da kendini hissettiriyor. Yer ve duvar kaplamalarında granit kullanılan, yüksek tavana dikkat çeken alan büyük bir süs havuzunun olduğu bahçeye açılıyor. Ağaçlarla süslenen alan kubbe şeklindeki sistemle aydınlatılıyor. Yeni köşk içindeki yeni salonlarda çok özel dekorasyon ve mimari ile hazırlandı. Nadide Selçuklu motifleriyle süslenen odaların ve salonların en az resepsiyon alanı kadar ilgi çekmesi bekleniyor. Atatürk Orman Çiftliği arazisindeki yeni köşk yerleşkesi 1 katrilyonu aşan maliyetiyle dünyada öne çıkan pek çok sarayı şimdiden geride bıraktı. İhtişamıyla öne çıkan saray, 300 bin metrekarelik alanıyla da bu alanda açık ara önde. Örneğin Yeni Saray, arazi büyüklüğüyle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Beyaz Saray'ın 6 katı, Rusya'daki Kremlin Sarayı'nın 12 katı, İngiltere'deki Buckingham Sarayı'nın da 4 katı büyüklüğe sahip.
Oda sayısı belli değil. 1000 diyen var, 2000 diyen var. Fransa'ya bakıyoruz. Orada eski tarihi Elize Sarayı var. 292 yıllık. Erdoğan'ın kaçak sarayı, işgal sarayı onun 27 kat büyüğü.
Bu arada ilk kez Çankaya Köşkü dışına çıkan Cumhuriyet Resepsiyonu'na muhalefet, resepsiyona ev sahipliği yapacak arazinin kaçak ve ruhsatsız olduğu gerekçesiyle katılmayacak.
Anıtkabir'de olacağız. Tebligatta ve resepsiyonda bulunmayacağız.
Bizi Aksaray'da bekliyorlarmış. Gidenler kirlenecektir.
Aksaray diye tabir edilen yer kaçak bir inşaattır. Ve Cumhurbaşkanı da fuzuli işgalcidir.